Ha?
Anlaştık mı?
Ha, Özkan'la biz her hafta pişti oluyoruz ya. Geçen hafta da pişti olduk.
Haberleştiniz mi?
<laughs> Ayrı bir WhatsApp grubu kurduk.
Öyle bir şey var.
<laughs>
Rahat paylaşamıyoruz şeyleri.
Vallahi Ryuji Yol Yardımı grubu.
Ha vallahi işte. Vallahi uyuyor.
Hep ben mi kaçıracağım konuşurken?
Vallahi uyuyayım ha. İşte geçen biraz önce benim de öyle oldu.
İyi,
Gelmiyor diye boşluyor.
İyi başlıyor başlıyor. Özkan ne diyor bu mantarcı ya? He?
Ben valla sandviçleri yiyen birer tane daha.
<laughs>
Bizi mantara çekmeye çalışıyor.
Duyuyor musun bak? Reis. Duyuyor mu? Abim diyor bizi kandırmaya çalışıyor. Mantara çekmeye çalışıyor bizi diyor.
Böyle bir şey döner geçiyorlar, döner geçiyorlar.
Sen niye takmıyorsun döner kaşık? Neyin dışına çıkacaksın?
Maket yemiş.
<laughs> Tahammüllerim mi?
Ha.
<laughs> Teyammül mü? Ne diyorlar ona? Teyammüllerin dışına mı çıkmaya korkuyorsun? Öyle bir teyammül yok Özkan. Serbest. Ben aslında bugün drop shot'la deneyeyim diyecektim ha. Drop shot. Küçük silikonla. Dibi çok sıkıntılı. Ya mevsim itibariyle öyle. Bu mevsimde hava kızdıktan sonra böyle güneş kendini iyice gösterdikten sonra ya küçük balıklar oynuyor. Vallahi demin bir daldı. Böyle böyle bir şey değildi yani. Aha. Görüyor musun? Kefalo. Az yaklaş oğlum. Az yaklaş yavrum.
Vurdu. Hadi. Hadi. İki kere vurdu. Hadi. Üç. Üç kere vurdu tam. Gördün mü?
Ne gördüm abi. Üç görmedim de iki gördüm.
Çok da güzel asıldı. Kefal ondan. Kefal Özkan çalış. Evet. Özkan aldı galiba. Aldın mı gülüm? Dur çok zorlama, şey yap. Kendi kendi kurtulmasını bekle. Çıktı mı? Oynayan balığı aldın herhalde.
Ben şuraya şapırdıyor.
<laughs> Getir. Güzel. Güzel.
Allah abi.
Ne demek kardeşim benim. Ay yavaş. Çok güzel bir paşa arkadaşlar. Hadi bakalım rastgele balık canlandı.
Teşekkürler abi. Yaptım ya.
Bir şapırtı koptu senin yanında.
Aha, hep, hep oraya atmış işte. Burada da
Muhtemelen o balığı aldın. <laughs>
üç dört üç dört işte yakında aldı ama.
Balık burada ya. Dedim ya ben sana. Bu arada sen yer pozlarını çek de balık elinde ben çekiyorum.
Abi sen yine şey yapsana.
Ee, normal çekiyor ya yakında.
Normal çekiyorum derken.
Şey,
Her şey. Hikaye
alışverişine söyleyemedim ben. Öyle çekmek şey yaptık.
çekelim. Balık hala oynuyor Özkan. Bak bu sefer sağ tarafta devrildi. Evet. Özkan aldığı tosuncuğu iade edecek şimdi arkadaşlar. Müthiş bir hayvan gerçekten. Müthiş bir hayvan arkadaşlar. Hadi bakalım. Yaşamayı hak ediyorsun sen. Uf. Roket. Eline sağlık kardeşim. Rastgele.
Rastgele abi sağ ol.
Aldım Özkan. Aldım. Aslanım benim. Aslanım benim. Paşam benim. Bayağı ileride aldı ama. Evet. Bize yüzüyor. Oo güzel. Hadi be. Ta nerede kurtuldu gördün mü?
Ha, gördüm abi.
<laughs> İyi bakalım, yapacak bir şey yok. Devam. Son anda bir hamle yaptı böyle. Attı yine eyvallah. Boylar da güzel.
Ama
Boylar da güzel diyorum. Hadi. Hadi. Al. Hadi. Canlı yayında balığı izledim Özkan.
gördün mü abi? Tarlada atmadı.
Durduğu yerde aldı. Bu sahteyi durdurunca aldı en son. Neler oluyor neler.
Vallahi dedi yine gelmiyor diye elimden şeye.
Evet, Özkan yine yapıştırdı arkadaşlar. Bugün Özkan'ın günü.
Ben boyuna kaçırıyorum. Özkan tutuyor. Kepçeler misin? Evet, yakışıklı. Güzel. Çok güzel. Devam.
Gelmedi şöyle abi.
Ha?
Hafif hafif sarıyorsun ya.
Ha.
Benim boşa çıkarttı baba.
Şu ara bugün bizi yanılttı ya. Geçtiğimiz ara iki kere geçtik ya. Hep takoz çakıyordu orada ya. Aha. Kefalli bak bu. Biraz daha yaklaşmaları lazım. Aha! Oho! Oo, aslanım benim. Aslanım benim. Abo! Lan nasıl bindin sen öyle? Manyak mısın oğlum sen? Abo! Özkan, kepçelersen iyi olur. Bu cidden, bu cidden ciddi bir şey bu. Hop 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 hop. Özkan, şu tarafa gel kardeşim de. Anam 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 anam. Nasıl bindin lan sen öyle? Nasıl kanama aldı gördün mü ilk bindiği zaman? Anam inşallah güzel girmiştir. Oy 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 oy. Berbat bir şey geliyor Özkan.
altmışlık geliyor ha, elli beş.
Vallahi çok güzel bir şey geliyor. Bilmiyorum ya, kuvvetli bir hayvan, atletik bir hayvan. Çok döndürmeyelim.
Bugün bayağı balık kaçırdım zaten. Getiriyorum kardeşim. Getirdim. Lan gelsene oğlum.
Gelmiyor.
Aslanım benim be. <laughs> Oy. Oy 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 oy. Vallahi çok hem güzel boy hem atletik bir hayvanmış bu. Şöyle. Müthiş. Müthiş müthiş. Huhu.
Rastgele abi.
Eyvallah kardeşim benim. Sağ ol, var ol. Oha. iki kilodan fazla bu hayvan. Tarttım.
Bunlar iyi abi.
<laughs> Aslanım benim, aslanım benim. Evet dostlarım. Müthiş bir koca kafa. Şu renklerin güzelliğine, şu pulların güzelliğine bakın. Harika bir hayvan arkadaşlar. Oo, iki karıştan fazla balık, elli santimden büyük arkadaşlar. Ryuji, Chubby, Fire Tiger. Yine yaptı yapacağını. Bu Ryuji'ler arkadaşlar müthiş su üstünde. Ve kasnanın da en çok sevdiği stil bu. Yani su üstünden gelen şeylere çok rağbet ediyor arkadaşlar. Hani dalarlı maketlerde de çok balık alıyoruz ama hani suyun üstüne düşen böcekti, sinekti, bunları devamlı kovaladıkları için şu güzel gözleri var ya, devamlı suyun üstünde oluyor bu, bunların. Yani şu tür sahteler revaçta arkadaşlar kasna avında. Bu da Ryuji Chubby. Gerçekten müthiş bir aksiyonu var. Artık bakalım şuna bir fotoğraf çekip salalım. Evet sevgili dostlar, harika trofemizi suya iade edeceğiz arkadaşlar. Müthiş bir hayvan. Harika boy ve kalınlıkta. elli santim üzeri, elli beş santim civarı bir kasna. Torpido gidiyor. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, bana kendini güttürme. Hadi, hadi. Hadi başaracaksın. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Of of of, torpido torpido. Of of of, hadi uza oğlum. Çok güzelsin. Evet, uzadı gitti arkadaşlar. Müthiş. Evet sevgili dostlar, harika bir koca kafa aldım. Geri de iade ettik. Geç başladık bugün hava biraz. Güneş falan bayağı bir doğmuştu. Tabii bu mevsimde gün içi avlar biraz daha verimli artık. Sabah suyu, akşam suyu yavaş yavaş mazi oluyor. Gün içi avlara bakıyoruz genelde. Gün içi de güzel avlar oluyor.
Yok, papatya koysa yırtık gözükmüyor ki. Apışarı şöyle kapatıyorum ya. Yırtık, <laughs> yırtık gözükseydi dediğin olurdu.
Hakikaten ya yok balık.
Vallahi reis. Gelir gelmez hemen patlattık işte oradan. Koyun içinden. O ara güzel de oynak oldu. Keşke sen köşede bir üç beş ataydın. Orada da çok güzel oynadı. Aha. Yok ağaç.
<laughs> Benim abi.
<laughs> Bilerek diktin değil mi oraya?
Ee, ya ben taş mı orada da.
Ha, tam burada sazancılar vardı bugün.
Nerede?
Burada, tam burada. En sonunda sövdü vallahi. Bilmem ne yaptı. Dövdü.
Ben şeyi deneye deneye geliyordum ben. Yarısına kadar gelmişim gördüm. Abi tek balık yapan yer var yani arası. Abi.
Ha ya orası bugün yanılttı. Bir tane Özkan son zaman o çocuklar geçerken yanımıza durdular. Abdullah dedim ya.
Aha vurdu. Ne oluyor ya? Niye kalamıyor bunlar? Üç falan vuruyor acaba? Şimdi vurdular. Üç vuruş oldu bugün balık yok.
Sen ben bir tane kaçırdım.
He?
Efsane, bir tane kaçırdım, efsaneydi diyorum.
Nasıl kaçırdı?
Bayağı. Balık kuzu gibi geliyordu. Bana doğru yüzüyor.
Gördün mü balık?
Geldi abi. Cebimizi kaçırdım. Tam Özkan kepçeye <laughs> geldi ya. Şey gibi yaptı. Lüfer gibi yaptı o.
Nerede?
Kafayı şöyle bir salladı ha köşede.
Başka mı?
Hmm.
Dedim ya oraya at diye ya.
Ya atarsın diye şey yaptım ben. Hiç atmadım.
Yo atacaktım ben de siz dedim şey yapınca dedim bir de. Kafa dedik burada bir savaş gördün mü ya? Bir tane dün.
Burada mı?
Ee,
Bizim tutuklarımızdandır ya.
koyda
Çok yaralananlardan ölmüştür.
benim boğazı kopan var doğru durlar.
Şimdi fark etmez abi. Vallahi bu. Ya bir de geldiğimizde o kadar şeydi değil mi so Özkan?
Evet.
Zerre dalga yoktu. Çok güzel oynak vardı suyun üstünde.
Balıklar karşıdan geçiyordu.
Ha, balıkları görüyordun.
Bak bak.
Bayağı.
Abi yoldan geçen yer. O zaman.
Yo. Kefal. Orada abi hayvan. Orayı bir, biraz daha karıştıramayız. Ondan sonra gideceksek gidelim.
Ötey mi?
Ha işte bizim sığ ya.
Hop.
Sığ sığ. Köşeye de atarız üç beş.
A. <laughs> Önce bunlar geliyor reis. Sonra ataları. Yapma. En, en sevmediğim şey. Hı, iyi, kolay çıktı. Hadi. Aha. Özkan da yapıştırdı. <laughs> Geçen hafta aynı senaryo. Bu küçükler geldi, ondan sonra iki tane arkasından büyük geldi. Vallahi öyle oldu reis ya. Bilmiyorum, <laughs> senden bir şey var. Bilmiyorum, senden bir şey var.
Gazlamıyormuş değil mi arabaya? Arabayı kilitleyen diye. Üşüyem diyorum şimdi.
Ay, çılgın. Seni çılgın. Hadi oradan.